Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir story attım hangi ünlüye benziyorum diye. Çünkü arkadaşlarımla falan hep iki kişi var, ona benzetiyorlar genelde. Bakalım Instagram'daki arkadaşlarım kime benzetiyor diye sorayım dedim. Ama şunu anladım ki ben bayağı bir kişiye benziyormuşum. Bir saniye şunu çıkarayım. Ya da benzetemeyenler salladı öyle, tutar belki diye. Hadi bakalım kime benzetmişler, onları inceleyelim. Şimdi telefondan bakacağız. Size de göstereceğim tabii ki. İlk önce bir kardeşim Mustafa Ceceli olabilir mi demiş. Hemen şuradan da Mustafa Ceceli'nin fotoğraflarını açayım. Ama şimdi benim diğer fotoğraflarımla değil, sadece o oraya koyduğum fotoğrafımla yan yana koyacağım. Ee, siz karar vereceksiniz. Ben de şu an hiç Mustafa Ceceli'nin fotoğrafına bakmadım yani şu anda. Siz de şu an bakacaksınız. Hangisi daha çok hani anımsatır belki. Hani benzemiyorum desem yalan olacak. Yani anımsatıyor ama Mustafa Ceceli değil yani, onu söyleyebilirim. Daha çok Mustafa Ceceli'ye benzetmiyorlar ama bu da güzel bir benzetme bence. Ee, kuzenim Murad yazdı. Onu görüyorsunuz şu anda. Murad, ona sordum. Murat Boz dedi. Bu arada hangi iki ünlüye benzediğimi videonun sonunda söyleyeceğim. <laughs> Ben de Murad yazıyorum ya. Murat Boz. Yani bilemedim yani. Ya genelde şu alın kısmı var ya. <laughs> Şurası <laughs> bu Ceceli'ye de benziyor, Murat Boz'a da benziyor. Alnımdan dolayı. Yoksa aşağı taraflara indiğin zaman sanki pek pek benzemiyor gibi ha. Bilemedim şu an ama. Neyse, siz yorumlara da yazın hangisinin daha çok benzediğini. Leonardo DiCaprio yazmış. Bülent Ercan. Leonardo DiCaprio. Bu gibi ya. <laughs> Şuraya bakar mısın?
Bayağı benziyor gibi geldi bana. Çaktırmıyorum. Murat Ceylan yazmışlar. Cidden ben buna e, hiç söylenememişti. Ama benzi benziyorum gibi buna ya. Şey benziyor derken yani anımsatıyor gibi. Çok da değil ama yani bence. Biraz. Kenan İmirzalıoğlu yazmış. <laughs> Yani bunu neden yazdım bilmiyorum ama açayım ama hiç yani bence. Bence hiç benzemiyordur. Abi neresi benzeyecek şu an? <laughs> Neremiz benzeyebilir? Bence şu an sıfır yani. Bence hiç benzemiyor. Beyazıt Öztürk, Kıvanç Tatlıtuğ. İki tane yazmış. Beyazıt Öztürk. Ya benim fikrimce benzemiyor. Mesela Beyazıt Öztürk şu anda bakıyorum. Benim fikrimce benzemiyor. Kıvanç Tatlıtuğ'a bakalım. Bu da bence benzediğini zannetmiyorum. <laughs> Yani bence benzediğim için değil de benzediğim kişiyi tahmin yani bulamadığı için, benzetemediği için böyle öylesine iki isim yazılmış gibi duruyor bence. Ama işte baktığın zaman yine bir alın kısmı biraz daha ama bence benzemiyor. Ben benzediğini düşünmüyorum. Başka Oğuzhan Koç yazmışlar. Allah Allah. Kim yazmış bunu? Oğuzhan Koç. Sanki. Bak bu sanki biraz al, andırıyor gibi. Ama biraz yani. Biraz. Birincisi sen olduğunu biliyorum demiş. Bu da bir herhalde bir Anlayamadım. Siz karar verin. Biri ben demiş. Ahmet abim. Bu arada bak şimdi Ahmet abiyle şuraya ikimizin fotoğrafını koyuyorum. Şimdi Ahmet abiyle biz geziyoruz diyelim. Herhangi bir yere gidiyoruz. Yani diyelim Ahmet abinin arkadaşıyla tanışıyorum ben. Direkt Ahmet abiye sordukları soru şu. Yani her yerde bu. Kim olursa olsun kardeşim mi? Ahmet abiyle bizi öyle benzetiyorlar. Abimle bile asla bizi benzetmiyorlar hiç. Ama Ahmet abiyle ne zaman yan yana dolaşsak hep kardeşim mi diyorlar. Bana da abin mi diyor soruyorlar. Ahmet abiyle benziyoruz. O yüzden Ahmet abi. Arda Turan yazan olmuş ya birkaç tane. Allah Allah. Arda Turan. Koyuyorum bu arada Arda Turan yazanları. İki kişi Arda Turan yazmış. Barcelona'daki fotoğrafına bak. Vallahi bence sıfır ya. Bu zamana kadarkiler Kenan İmirzalıoğlu dışındaki herkes biraz benziyordu ama bu hiç benzemiyor ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bulamadım ben, çok efendi birisin demiş. Teşekkür ederim. Gökhan Keser mi? İlk defa böyle biri geldi. <laughs> Kim bu adam lan? Gökhan Keser. Aa, bu adam. Bu benim Oğuz abime benziyor. <laughs> Oğuz abimi şuraya bir yere koyacağım. Bak bu Oğuz abime benziyor. Ben değilim. Oğuz abim teyzemin oğlu. Bilmiyorum. Benim düşüncem tabii Arda kadar değil ama benzemiyor. Benim düşüncem o. Belki de anımsatıyordur. Bilemedim şu an. <laughs> Herkes benziyor gibi olmaya başladı. Leonardo DiCaprio'nun gençliği demiş bir tanesi. Seniye hesap. Sonra aynı hesaptan bir daha bir de Türklerden Arda Kural'ın gençliği. Bu arada abim de Arda Kural demişti bana. Ben de şaka yapıyor falan zannetmiştim. Meğer öyle biri varmış. Ben tabii Ahmet Kural'ın şakasını yapıyor zannetmiştim. <laughs> Ama böyle biri varmış. Hatta çok da iyi tanıyorum aslında ama. Oo. Arda Kural'ın gençliği. Bravo, şu hesabı tebrik ediyorum. Hem DiCaprio hem Arda Kural. Süper bir göz ya bence. Çok iyi. Hatta bak Arda Kural'la DiCaprio'nun fotoğrafını bir yere koymuşlar.
Çok iyisin. Muhammed Hocam da Numan Özdemir'e benziyorsunuz demiş. Bir de bir alkış efekti alalım. Hocam çok iyi. Son olarak Murat Boz yine ikinci defa demiş arkadaşımız. Ee, WhatsApp'tan da paylaşayım dedim. Bakalım WhatsApp'tan neler yazacaklar diye. Ee, en sondan doğru gidelim. Sait Hocam Alp Kırşan Murat Boz demiş. Murat Boz üç oldu bu arada. Alp Kırşan, ona da bir bakalım. Ben çok benzetemedim. Ama Murat Boz dedin <laughs> Sait Hocam. Murat Boz diyerek şeye girdin. Bu arada amcamla, Recep amcam bana hayatımda ilk defa WhatsApp'tan mesajlaştık bu fotoğraf sayesinde. Kime benziyorsun diye sordu. Ben ona e, videonun sonunda değil şu an söyleyeyim arkadaşlar. İki tane benzetiyorlar. Biri Leonardo DiCaprio, bir tanesi de Murat Boz'du. Genelde benzettikleri. Ben de Leonardo DiCaprio'nun fotoğrafını attım. Amcam da ben benzetemedim yeğenim sen daha yakışıklısın diye bana iltifatta bulundu. Amca teşekkür ediyorum. İlk defa amcamla WhatsApp üzerinden mesajlaştık. Bu fotoğraf ilk oldu yani. Teşekkür ediyorum. Yine birisi Mustafa Ceceli demiş. İrfan kardeşim de sen bir yıldızsın zaten. Teşekkür ederim. Güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Ee, bir tane hocamız da bana Tom Cruise'la neyse ama ilk önce Leonardo DiCaprio e, DiCaprio'nun fotoğrafını yollamış. Leonardo DiCaprio aldı, yürüyor şu anda. <laughs> E, Murat kardeşim, Murat hocam, o da Leonardo DiCaprio demiş. Ve Ali Salih Akyüz hocam. E, ortaokuldan müdür yardımcımızdı. Çok seviyorum onu. Ve kendisi, o da Leonardo DiCaprio demiş. Beni yakından tanıyanlar aşağı yukarı e, Leonardo DiCaprio demiş. Her Leonardo DiCaprio yazıldıkça ben kendimi ona daha çok benzettim. Gerçekten biraz da olsa hani benziyormuşuz. Sonra Instagram D M'lerinden de yazmışlar. Bakalım Faruk hocam, Faruk Yıldızan hocam Jim Carrey ve Leonardo DiCaprio demiş. Leonardo DiCaprio.
yedi oldu. Jim Carrey, ona da bir bakalım, hani bakmadı demeyelim. Gençliğini bulsak belki. Jim Carrey olduğunu ben düşünmüyorum. Mustafa Ceceli de demiş. Bak bir kişi Mustafa Ceceli tekrar demiş. Fethullah hocam da kardeşim ben birine ben birine seni çok benzetiyordum ama kim olduğunu unuttum şu an, çok da benziyorsun hatta dedi. <laughs> Kesin Leonardo DiCaprio. Ben, benim de adı sürekli aklıma gelmiyordu. Kesin o bu videodan sonra öğrenecek Fethullah hocam. Fethullah hocam aşağı lütfen yazar mısın? O mu değil mi? Şükrü kardeşim Yamaç demiş. Yamaç kim acaba ya? Yamaç kim? Ben bilmiyorum Yamaç'ı. Ekran fotoğrafı almıştım, ona bakayım.
Reisim, dört aileye
Heh. Hı.
A yüz bir kartı verildi. Tamam. O tamam.
DiCaprio'yu andırdın gençlik halini diye bir arkadaşımız yazmış. sekiz falan oldu DiCaprio gençlik halini. Bravo, çok iyi. Mücahit kardeşim de şu fotoğrafı yollamış bana. Hicabi. Kertenkele delisin. Bu fotoğrafı olduğu gibi koyacağım. Ee, bu bir tek bunu o demiş. Benziyor muyuz? Ben benzediğimizi düşünmüyorum. Arkadaşlar hepsini gösterdim. Ee, şu anda sayamadım onları ama sıralamasını şuraya koyacağım. Yüksek ihtimalle Leonardo DiCaprio fark falan attı. Ama gerçekten ona benzetiliyordu. Şimdi ben de daha çok benzetmeye başladım. Cidden benziyormuşum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videonun altına yorumlar yapmayı unutmayın. Tabii ki böyle kötü yorumlar falan yapan oluyor. İşte bunun altına da ha, şuna benzemiyor, ha buna benzemiyor. İşte niye kendini onlara benzetiyorsun falan filan diyenler olacak. Ama lütfen yazın. Esirgemeyin yani, yapıştırın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.